Kıymetli velilerimiz, sevgili öğrencilerimiz, tanıtımımıza geçmeden önce tanıtımda bizlere eşlik edecek olan arkadaşlarımızı kısaca tanıtmak istiyorum izninizle. Bilgisayar programcılığından öğretim görevlisi Serkan Korkmaz, Halkla İlişkiler Bölümünden Sayın Doktor Öğretim Üyesi Hasan Çiftçi, Muhasebe ve Vergi Uygulamaları Bölümünden Sayın Doktor Mehmet Demir Duymaz, Çağrı Merkezi Hizmetlerinden de yine Sayın Seçil Yiğin hocalarımız bizlerle birlikte olacaklar. Yüksekokulumuz arkadaşlar 1994 yılında Birecik ilçemizde kurulmuş ve Birecik ilçesinde hizmetlerini sürdürmektedir. 1994-95 akademik öğretim yılında Birecik Karşıyaka'da Zeugma Kazı Ev ve belediye turistik tesislerinde hizmetine başlamıştır. Misyonumuz mesleki öğretim kurumu olarak günün gerektirdiği bilgi ve becerilerle donatılmış, iş yaşamında ihtiyaç duyulan meslek ara eleman yetiştirmek, ilgili meslek kuruluşları ile birlikte araştırma ve uygulama çalışmaları yapmaktır. Vizyonumuz ise geleceğin iş yaşamının ihtiyaçlarını önceden öngören, ürettiği bilim ve teknolojiyi başta öğrencileri olmak üzere ilgili kesimlerin hizmetine sunan ve bunu devamlı hale getiren bir mesleki öğretim kurumu olmaktır. Mevcut programlarımız bilgisayar programcılığı, çağrı merkezi hizmetleri, muhasebe ve vergi uygulamaları, halkla ilişkiler ve tanıtımdır. 11 tane dersliğimiz, 3 tane bilgisayar laboratuvarımız, 1 tane muhasebe laboratuvarımız, 2 tane elektrik laboratuvarımız, bir konferans salonumuz ve bir kütüphanemizle beraber öğrencilerimize sosyal ihtiyaçlarını gidermek üzere bir kantin, basketbol sahası, açık basketbol sahası, halı saha, voleybol sahası, masa tenisi alanları 2 tane ve yine diğer ihtiyaçlarını karşılamak üzere bay ve bayan mescitlerimiz bulunmaktadır. Evet arkadaşlar, ben tanıtımı burada sonlandırmak istiyorum. Bilgisayar programını tanıtmak üzere Sayın Serkan Korkmaz hocamıza sözü bırakıyorum. Buyurun hocam.
Merhabalar arkadaşlar. Merhabalar arkadaşlar. Ben Harran Üniversitesi Bilgisayar Teknolojileri Bölüm Başkanı Öğretim Görevlisi Serkan Korkmaz. 2005 yılından beri bölümümüz kuruldu. Öncelikle program tanıtımından başlayalım.
Bilgisayar programcılığı programının temel amaçları nedir? Ona bir bakalım. Bilgisayar programcılığının temel amacı bilgisayar bilimlerinin temel bilgileriyle donatılmış, teknik bilgi, beceri ve deneyime sahip, güncel yazılım dillerini kullanan ve güncel teknolojiye kolayca uyum sağlayan uzman yazılımcılar geliştirmeyi amaçlamaktayız programımız olarak. Bilgisayar programcılığı farklı konularda çok fazla bir verinin, bilginin hızlı bir şekilde ve aynı zamanda sistematik bir şekilde analizlerinin yapılarak değerlendirildiği, bilgisayar programlarının yazılmasının öğrenebildiği bir bilim dalıdır arkadaşlar. Bilgisayar programcılığı programı mevcut teknolojileri uyumlu olarak, uygun olarak temel programlama mantığının verildiği, web tasarımının, bilgisayar donanımının, veri tabanının, internet programcılığının, ağ sistemlerinin buna benzer hem teorik hem de uygulamalı derslerin verildiği kapsamlı bir eğitim öğretim imkanı sunmaktadır. Bilgisayar programcılığı kısmımıza geçecek olsak, Birecik MYO bilgisayar programcılığının özellikleri ne dersek biraz onlardan bahsedelim. Birecik Meslek Yüksekokulu Bilgisayar Programcılığı programımızda alanında uzman olan, sektör tecrübeleri olmuş olan uzman akademisyenlerimiz tarafından sektörün ihtiyaç duymuş olduğu nitelikli insan gücü ihtiyacını karşılamaya yönelik olarak eğitimler verilmektedir.
Evet, sırada Halkla İlişkiler ve Tanıtım bölümünden Sayın Doktor Öğretim Üyesi Hasan Çiftçi hocamız var. Hocam buyurun lütfen.
Hocam teşekkür ederim. Herkese selamlar gönderiyorum. Şimdi halkla ilişkiler ve tanıtım programına bakacak olursak yeni yüzyılda olanakları ve değişimleri çerçevesinde açıklamak gerekirse gelişen, değişen ve globalleşen dünyada şirketlerin iş yapış şekilleri değişmekte. Artık bu çağa biz dijitalleşme çağı demekteyiz. Kurum ve kuruluşların ayakta durabilmesi ve ekonomik olarak varlıklarını sürdürebilmesi için farklılık yaratmaları, rekabet edebilmeleri ve bunun algısını iyi aşılamaları gerekmektedir. Bu ise daha fazla rekabet, reklam harcamaları, totalde maliyet olarak kurum ve kuruluşlara maddi külfet doğurmaktadır. Tam da bu noktada halkla ilişkilerin amacı şirketlerin maliyetlerini düşürecek, ona tüketici alıcısı, hedef kitlesi arasında sürekli bir köprü kuracak, sürekliliği sağlayacak ve günün sonunda şirkete, markaya aidiyet duygusu besleyecek o güçlü bağları kazandırmaktır. Her bir halkla ilişkiler personeli bu yapının içindeki çarkın bir dişlisini oluşturmaktadır. Her alanda bir iş tanımı olan, her tür sektörde iş imkanı bulabilen ve kişisel gelişimini sınırsız bir bölümdür. Çünkü halkla ilişkiler bölümü multidisipliner bir bölümdür. Halkla ilişkiler iletişim becerileri gelişmiş, diyalog kurmakta sorun yaşamayan kişiler içindir. Karşıdakini ya da olası sorunları anlamaya açık olup çok yönlü düşünmeyi gerektiren bir bölümdür.
Halkla ilişkiler kimlere göre bir bölümdür? Nasıl özellikler gerekmektedir halkla ilişkileri okuyacak öğrencilerin? Özellikle sosyal, konuşkan, iletişim becerisi yüksek, girişken, empati yönü sağlam, proaktif bir kişiliğe sahip, yoğun tempoya uyum sağlayabilen, takım çalışmasına, iş bölümüne önem veren, yeni fikirlere açık, her zaman kenarda farklı yaratıcı bir fikri bulunan adaylar için kaçınılmaz bir bölümdür. Bu bölümde okumak doğru iletişim kurmayı, aynı zamanda doğru anlamayı gerektirir. Çünkü bu iş pozitif ve güler yüzlü insanların işidir. Halkla ilişkiler programına hangi dersleri alacaksınız? Bu programa geldikten sonra hangi dersleri göreceksiniz? Bu derslerimizden bazıları iletişime giriş, iletişim bilimi, pazarlama ilkeleri, kitle iletişim bilimi, halkla ilişkiler uygulama alanları, yönetim ve organizasyon, reklam ve tanıtım, siyasal iletişim, halkla ilişkiler yazarlığı, ikna ve konuşma, masaüstü yayıncılık ki bu masaüstü yayıncılık bilgisayar hocalarımız tarafından verilmektedir. Marka yönetimi, halkla ilişkiler uygulamaları ve örnek olayları, müşteri ilişkileri yönetimi, mesleki yabancı dil 1 ve 2 olmak üzere bu dersleri göreceksiniz. Buradan da görüldüğü gibi bütün dersler güncel ve sektöre uygun derslerdir. 4 yarı yıllık eğitim süresi boyunca gördüğünüz bu dersler sonucunda ön lisans diploması alacaksınız. Ön lisans diploması aldıktan sonra dikey geçiş sınavına girme imkanınız olacak. Buradan da halkla ilişkiler, halkla ilişkiler ve tanıtım, halkla ilişkiler ve reklamcılık, reklamcılık, iletişim, iletişim bilimleri, iletişim sanatları, iletişim tasarımı, görsel iletişim tasarımı, iletişim tasarımı yönetimi, reklam tasarımı ve iletişim bölümlerine geçiş yapılabilecek. 2 yılda buradan 4 yani yarı yıl burada okuduktan sonra lisans diplomasını almaya hak kazanacaklar ve halkla ilişkiler uzmanı olarak bir halkla ilişkiler profesyonel olacaklardır.
Evet, çok teşekkür ederiz Hasan Hocam yapmış olduğunuz sunumdan dolayı.
Rica ederim.
Evet, sırada Çağrı Hizmetleri bölümünün tanıtımını yapmak üzere öğretim görevlimiz Sayın Seçil Yiğin hocamız var. Hocam buyurun.
Merhabalar herkese. Önce ekranımı paylaşayım. Ben Harran Üniversitesi Birecik Meslek Yüksekokulu Çağrı Hizmetleri Programı öğretim görevlisi Seçiliyim. Önce Çağrı Merkezi'nden size biraz bahsetmek istiyorum. Çağrı merkezleri kurumun kendisiyle temas etmesini istediği tüm tarafların, yani bu taraflar müşteriler olabilir, tedarikçiler, bayiler olabilir. Bunlarla başta telefon olmak üzere diğer tüm iletişim yöntemlerini kullanarak etkileşim içinde olmasını sağlayan bir iletişim merkezidir.
Teknoloji geliştikçe de görev tanımı ve sundukları hizmetlerde değişen çağrı merkezleri, müşteri ilişkileri, rezervasyon merkezi, yardım masası ve bilgi hatları gibi bölümleri kapsayan birimlerden oluşur. Dünyada 370 milyar dolar büyüklüğünde bir sektördür çağrı merkezi. Yaklaşık 140 bin çağrı merkezi bulunuyor ve 12 milyona yakında çalışan istihdam ediyor bu sektörde. Son yıllarda pek çok sektördeki firmaların yatırım büyüklüğü zamanla azalmasına rağmen çağrı merkezi sektörü yıllık ortalama %13'lük büyüme oranıyla kriz zamanlarında bile tercih edilen bir yatırım aracı olmuştur. Çağrı merkezi sektörünün bir önceki yıla göre büyüme hızı ülkemizin genel büyüme hızının oldukça üzerinde olmakla birlikte şu anda 115 bin çalışana sahiptir. 2024 yılında ise bu çalışan sayısı 350 bin kişiye ulaşması bekleniyor. Çağrı merkezi sektörünün gelişmiş olduğu ülkelere bakacak olursak Türkiye bu ülkeler arasında 16. sırada yer alıyor ki ülkelere bakacak olursak da birçoğu gelişmiş ülkeler oluyor. Aslında Türkiye'nin de bu sektörde ne kadar gelişmiş olduğunu ve gelişmeye devam ettiğinin de bir göstergesi oluyor bu. Çağrı merkezlerinin kurulacağı yer seçiminde etkili olan faktörlerin başında yatırım yapılan bölgenin güçlü ve kesintisiz bir telekomünikasyon altyapısı olması, yatırım maliyetlerinin düşük ve genç iş gücüne sahip olması gerekiyor. Biliyorsunuz ki bu büyük şehirlerde nitelikli iş gücünün yeterli olması, yani işi sahiplenecek nitelikli iş gücünün yetersiz olması, kira ücretleri, iş maliyetlerinin, iş gücü maliyetlerinin fazlalığı, bu işletmeleri, çağrı merkezi işletmelerini son yıllarda Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerine yatırım yapmaya çekiyor. Özellikle biliyorsunuz bu pandemi döneminde, COVID-19 pandemi döneminde genel olarak işsizlik oranları tüm dünyada ve ülkemizde de yükselmesine rağmen COVID-19 salgınıyla birlikte kesintisiz çalışan iş kollarından biri de çağrı merkezleri olmuştur. Bu zorlu süreçte çağrı merkezlerinin müşteri hizmetleri için taşıdığı kritik önem daha da iyi anlaşılmış ve tüketiciler taleplerini karşılayabilmek, sorularına yanıt bulabilmek için her zamankinden daha fazla çağrı merkezleriyle temasa geçmeye başlamıştır ki hepimiz mutlaka bu dönemde, bu COVID döneminde mutlaka bir çağrı merkeziyle herhangi bir sorunumuz veya talebimiz için mutlaka görüşmüşüzdür. Bu da pandemi süreci gibi tüm dünyada hakim olan bu büyük krizde bile çağrı merkezlerinin önemini ve istihdam oluşturma potansiyelinin ne kadar fazla olduğunu göstermektedir.
Çağrı merkezlerinde kimler çalışır? 18 ila 34 yaş arası kişiler genelde istihdam ettirilir. Son dönemde de Ulaştırma Bakanlığı'nın teşvikiyle de engelli vatandaşların da bu merkezde çalışma oranları da artmıştır. Bu nedenle okulumuzda da Çağrı Merkezi Hizmetleri Programı'ndan mezun olan ve hala eğitimine de devam eden engelli öğrencilerimiz de bulunmaktadır. Çalışanların, bu çağrı merkezlerinde çalışanların %70'ini kadınlar oluşturuyor. Haliyle de bu düzgün diksiyon ve esnek iş gücünden dolayı da kadınların bu mesleğe yönelmesini de teşvik ediyor. Türkiye'deki çağrı merkez sayısının yaklaşık olarak 1200 adet olduğu tahmin ediliyor. Ve %51'i bu çağrı merkezlerinin Anadolu'da bulunuyor. Az önce de bahsettiğim gibi çalışan sayısı Türkiye geneli 115 bin kişi. 2020 yılında bunun 117 bin kişi olacağı öngörülüyor ve daha önce de belirttiğim gibi 2024'e kadar da 350 bin kişiye kadar da istihdam sağlanacağı öngörülüyor. Sektör 2019 yılında, yani geçtiğimiz bu süreçte %21 oranında büyüyor ve Türkiye geneli 7,5 milyar TL bir sektör büyüklüğüne ulaşıyor. Çağrı merkezlerinde çağrı merkezi müşteri temsilcileri, takım liderleri, denetleyiciler ve yöneticiler olmak üzere 4 ayrı grup çalışıyor. Bu birimlerde, bu yerlerde çalışan çok sayıda insan istihdam edildiği için ve bu insanların diploma tecrübe eksikliğinden dolayı bölümümüzden mezun olan diplomalı öğrenciler sektörde iş bulması da çok daha kolay oluyor. Çağrı merkezlerinde kısaca ne yapılabilir? Karşı arama, yani gelen çağrıyı karşılama, dış arama ve müşteri destek hizmetleri yapılıyor. Gelen çağrı karşılama nedir? İşte şikayetiniz vardır, bir müşteri hizmetleriyle ilgili işlemleriniz vardır, bir şeyle ilgili bilgi almak isteyebilirsiniz, sipariş yönetimiyle ilgili konuşmak isteyebilirsiniz. Dış arama ise satış, yani çağrı merkezinin yaptığı arama ise satış, kampanya ve hoş geldin aramaları gibi aramalardır. Müşteri destek hizmetlerinde de sorunlar ve müşteri memnuniyetinin ile ilgili bilgiler konuşulabilir. Birecik Meslek Yüksekokulu Çağrı Merkezi Hizmeti programımızı 2018 yılında 40 öğrenci kontenjanımızla öğrenime başladık ve bu yıl ilk mezunlarımızı verdik. Programımızın amacı Türkiye'de hızlı büyümekte olan çağrı merkezi sektörünün gelişimine katkıda bulunmak, faaliyet ve etki alanlarını genişletmek için gerekli tecrübeyi kazanmış, disiplinli, ikna kabiliyeti yüksek, nitelikli iş gücü yetiştirmeyi planlıyoruz ki bu kişiler burada yer alan, bu az önce belirttiğim firmalarda ve Türkiye genelindeki diğer firmalarda da rahatlıkla işe girebilme, iş bulma imkanına sahip olmaları için nitelikli kişiler yetiştirmeyi hedefliyoruz.
Eğitimin sonunda 2 yıllık eğitim planında yer alan bütün dersleri başarıyla tamamladığınızda ve en az 120 AKTS'ye sahip öğrenciler çağrı merkezi hizmetleri alanında ön lisans derecesine sahip oluyorlar. Yine bu öğrenciler bu program sonunda pozitif düşünme, konuşma, çalışma becerisi, zaman yönetimi, çağrı merkezi yönetimi, analitik düşünme gibi bilgilere sahip oluyorlar. Bunların haricinde büro yönetimi ve sekreterlik konularına da yönelik eğitimler veriyoruz. Mesleki yazışmalar, büro yönetimi, bilgisayar destekli büro yönetim programları, ticaret hukuku, temel hukuk, iş ve sosyal güvenlik hukuku gibi dersleri de alarak bu alanda faaliyet gösteren kurum ve kuruluşlarda iş imkanlarına yararlanabiliyorlar. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Hepinizi bekliyorum çağrı merkezine. <laughs>
Evet, Sayın Hocam vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı ben teşekkür ediyorum. Bu arada hemen şunu da eklemek istiyorum. Birecik Meslek Yüksekokulu olarak girişimlerimizle özellikle çağrı merkezi mevcut ilimizde, ilçemizde faaliyet göstermekte olan çağrı merkezleri ile iletişim halindeyiz ve hazırladığımız bir projeyle inşallah kendi okul bünyemizde öğrencilerimizin staj yapabileceği ve yine beraberinde kendi hazır işlerinin de olacağı bir lokasyon kurulabilmesi için çalışmalarımız şu anda sürmektedir. İnşallah dediğimiz gibi biz de mevcut öğrencilerimizin mezun olduktan sonra hemen işi bulabilecekleri bir bölüm olarak çağrı hizmetleri hakkında burada bilgi vermiş olduk. Evet, çok teşekkür ediyoruz Seçil Hocamıza. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Muhasebe ve vergi uygulamaları bölümü ile ilgili bilgi vermek üzere Sayın Doktor Mehmet Demirdöğmez hocamıza sözü veriyorum. Buyurun hocam.
Evet, değerli izleyiciler, kıymetli veliler, sevgili öğrenciler, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ben Muhasebe ve Vergi Uygulamaları Bölümü Başkanı Mehmet Demirdövmez. Muhasebe ve Vergi Uygulamaları bölümünde ağırlıklı olarak tabii ki muhasebe dersleri verildiği için bu yanında servis dersleri de var tabii ki. Ben ilk başta size muhasebe mesleğiyle ilgili bilgiler vermek istiyorum. Muhasebe bölümünde bölümünü şöyle bir açacak olursak ekonominin en temel noktalarından bir tanesi gelir gider dengesini sağlamaktır. İnsan kendi dünyasında bile, kendi aile hayatında bile bunu sağlamaya çalışıyor normal şartlarda. Kimi zaman bu hesaplamalara başka şeyler eklenir ki O aşamada işin ehli birilerine ihtiyaç duyabiliyoruz. İşte tam bu aşamada aile muhasebemize göz gezdirmiş oluyoruz. Bir de kamu ve özel sektör işletmelerinde bu tür hizmeti düşünün ki bu da muhasebecilerin elinden geçen bir şey. Bu aşamada ihtiyaç duyulan muhasebecileri de yetiştiren program muhasebe bölümü, muhasebe programlarıdır. Muhasebe programını bitirenler kamu ve özel sektörlerde görev yapabiliyorlar ya da kendilerine özel muhasebe bürosu açabiliyorlar. Muhasebecilik mesleğinde ilerleme, yetenek ve bilginin başarılı bir çalışmayla kanıtlanmasına bağlı bir şey. Muhasebe bölümü gerek özel gerekse de kamu sektöründe ihtiyaç duyulan ve sürekli talebin artış gösterdiği bir bölüm. Peki öğrenciler Birecik MYO veya Meslek Yüksekokulu Muhasebe Finansman ve Muhasebe ve Vergi Uygulamaları bölümünü neden tercih edecek? Tercih etme sebepleri ne? Ben bunu niye tercih edeyim diye sorarsanız bir sefer bu mesleği almakla veya bu mesleği kazanmakla prestij kazanıyorsunuz. Mesleki avantajlarınız var. Mesleki güvence ve iş bulma imkanı elde ediyor öğrenci. Nitelikli bir muhasebe meslek elemanı olarak meslek sahibi oluyorsunuz. İş yapma bilgi ve becerisine sahip olmak ve sosyal statü beklentisini karşılamak için bu mesleği almanızı öneriyoruz. İlgili danışmanlar tarafından planlı bir kariyer hedefi oluşturmak için yine sizi Birecik MYO'ya davet ediyoruz. Tüm mezun öğrencileri kapsayacak kariyer destek sistemlerinin oluşturulduğu ve öğrencilerin mezuniyet sonrası da desteklendiği ve takip edildiği bir sisteme dahil olmak için yine sizi Birecik MYO bekliyoruz. Güncel ve uygulamalı derslerle muhasebeyi daha yoğun bir şekilde öğrenmek için sizleri bekliyoruz. ETA gibi, Bilsoft gibi bu yıl Bilsoft programının icrası üniversitemizde veya yüksekokulumuzda olacak. Bizzat ETA zaten halihazırda veriliyor. Bunları, bu programları öğrenip uygulamak için sizleri, siz değerli öğrencilerimizi Birecik Meslek Yüksekokulu Muhasebe ve Vergi Uygulamaları bölümüne kayıt için bekliyoruz. Bu yayında emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Hayırlı günler.